Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Ekonomiyle ilgili bundan sonra kısa videolar yayınlayacağım. Umarım herkese faydası olur bu videoların. Ben bir insan yatırım yapacağı zaman iki üç nokta dikkat etmesi lazım. Ben biraz bunlardan bunlara değineceğim ilk videomda. Bir, iyimser olacaksın. Kötümser olmayacaksın. Şikayette bulunmayacaksın. Yani iyimser olduğun zaman mutlaka kazanacaksın. Ama kötümser olduğunda, şikayet ettiğinde, işte siyasetten, ekonomiden şikayet ettiğinde bunun sana bir faydası olmayacak. Bu çerçevede bakmak lazım ekonomiye. Şimdiki ekon-, şimdiki diğer çerçevelere baktığımız zaman ben iki bin yirmi beşin ekonomik olarak iyi olacağını düşünüyorum. Yani iki bin yirmi beşten sonra dünyadaki ekonominin iyiye gideceğini düşünüyorum. Çünkü Trump'ın dünyadaki savaşları bitireceğini düşünüyorum. İsrail-İran savaşını, İsrail-Filistin savaşını ve Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğini düşünüyorum. Bunlarla birlikte, e, bunlarla birlikte A B D, A B, Rusya, Çin ve Türkiye'nin, e, ekonomisini, siyasetini ve hukukunu iyi bilmek lazım. Yani bir insan, e, ekonomiyle ilgili konuşurken sadece ekonomi değil, bunları da bilmesi lazım. Ülkelerin siyasi, ekonomik ve, e, askeri durumlarını da bilmesi lazım. Bu çerçevede baktığı, baktığımız zaman iki önemli olay, olay olacak bu süreçte. A B D ve Türkiye faiz indirimlerine gidecek. Bu faiz fa-, savaşlar bitecek, faiz indirimlerine gidecek. Bu çerçevede insanların yatırımlarını yapması lazım.